Olan bitene sadece HTŞ lideri Kolani üzerinden bakanların anlamadığı çok detay var. Esad'ın düşmesi, İran'ın büyük kaybı, Rusya'nın artık kimseye kefil olamayacağının, kimseyi koruyamayacağının göstergesidir. Bölgede sınırları değiştiren Türkiye'dir. Başkan Erdoğan'ın kararlılığıdır. İleride daha iyi anlaşılacağı gibi Rusya'yı küresel iddiasından uzaklaştıran, saha dışına iten Erdoğan'dır. Açalım. Yazıya başlarken bir haber önüme düştü. Gazetelerde olmayacaktı bu haber. Fakat istikamet için önemliydi. Katar'da bir tatbikata katılan Birleşik Krallık'a ait 2 adet Eurofighter Typhoon uçağı, dönüş yolunda Ankara'daki Mürted Hava Üs Komutanlığı'na indi. Uçaklar Hava Kuvvetleri tarafından incelenecekti. Birleşik Krallık Savunma Tedarik ve Sanayi Devlet Bakanı Maria Eagle ile Savunma Bakanı Yaşar Güler de bu vesileyle bir araya geliyordu. Amerika ile yaşanan sorunlar gördüğünüz gibi Londra'nın devreye girmesiyle aşılıyordu. Aşılacaktı. Devam. Putin askerlerine, ordusuna 24 Şubat 2022'de Ukrayna'ya girin talimatı verdi. İşgal başlıyordu. Bu tarihten 2 yıl önce ise çok kişinin bilmediği bir gizli görüşme gerçekleşiyordu. Ekim 2020'de Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski, İngiltere'de MI6 şefi Richard Moore ile bir araya geldi. Bu Putin'in yapacaklarını önceden bilme gücünün toplantıya dönüşmüş şekliydi. İngiltere burada ilk adımı atıyordu. Kimsenin haberi bile yoktu. Savaştan yaklaşık 10 gün önce yine bir zirve gerçekleşiyordu. Son hamlenin yapıldığı yer. Savunma Bakanı Ben Wallace, 11 Şubat 2022'de Sergey Shoigu ile buluştu. İki Savunma Bakanı efor harcasa da savaşı önleyemedi. Rusya yürüdü. Bu iplerin koptuğu andı. İngiliz ve Amerikan casus uçakları, artık Ukrayna hava sahasının sınırlarında uçarak Rusların askeri hareketlerini saniye saniye izlemeye başlamıştı. Bilgiler Londra'ya, oradan da Kiev'e akıyordu. Hiç bilinmeyen gizli güç devreye giriyordu. Aslında kaderi değiştiren oydu.
Bu İngilizlerin Kıbrıs'taki Vital Ahtapotu GCQ ve Başkanı Sir Jeremy Fleming'ti. Ukrayna'ya Ruslara karşı koyabilmeleri için hayati önemde bilgiler akıyordu. Savaş başlıyor, elektronik sinyaller ve siber istihbarat kulvarlarında muazzam bir şekilde ilerliyordu. 4-8-16 kişilik eski İngiliz askerleri Ukrayna'daydı ve Ruslara büyük kayıplar yaşatmaktaydı. Stratejik noktaları havaya uçurarak devam ediyorlardı. Sık sık anlatmaya çabalasam da bazıları anlamıyordu. Bu savaş neden diye soruyor ve Rusya yeni rolüne razı gelmediği için cevabını paylaşıyordum. Ruslar, Ukrayna'ya girdikten sonra İngiltere Genelkurmay Başkanı General Sir Mark Carleton Smith kimselerin duymadığı üzerinde de durmadığı tarihi önemde bir çıkışa imza atıyordu. Carleton Smith'e Amerika destekli küresel düzen veya kurallar kitabından ayrı, bağımsız etki alanı ararsanız, karşınızda bizi bulmanız kaçınılmazdır. Rusya bu kararı aldı. Sonuçlarına katlanacak, diyordu. Savaştan önce savaşın geleceğini sızdıran da söyleyen de İngiliz Savunma Bakanı Michael Fallon'du. Daha 2017'de Rusya Batı'nın stratejik rakibi olmayı tercih etti ediyordu. Bu kadarla da sınırlı değildi. Geçtiğimiz hafta yazdığım bir isim daha önemli işaretler veriyordu. Theresa May hükümetinde savunma Bakanı olarak görev yapan ve Çin'in gizlice Huawei üzerinden İngiltere'yi yanına çektiğini sızdıran Gavin Williamson da, 1990'dan sonra yalnızca tek bir süper güç olacağına inandık. Rusya burada yoktu, diyerek küresel dengeyi tarif ediyordu. Kampları da. General Sanders ise, Rusya küresel bir parya statüsüne gelinceye kadar mücadele edilmeli ediyordu. GCQ'nun 16. Başkanı Sir Jeremy Fleming, Çin'in teknolojik adımları durdurulmalı. Uydu sistemi, internet standartları ve dijital para birimleri gibi önemli alanlarda yaptıkları manipülasyonlar önlenmeli. Müşteri devletler ve hükümetler meydana getirmesinin önüne geçilmeli. Bunu birlikte önleyecek gücümüz var ediyordu. Çin'i öteki tarafa yerleştiriyordu. Dijital patron Fleming, Rusya içinde iyi çıkarlarını korumak için büyük riskler alan pervasız düşman tanımı yapıyordu. Türkiye, İngiltere ile Amerika ile birlikte geleceğe adım atıyordu. İlk anlaşma Washington ile Londra arasında, ikincisi ise Beştepe ile Buckingham arasındaydı. Türkiye bu tercihle Rusya'nın sınırlandığı, Çin'in kontrol edileceği bir dengenin ana unsurlarından oluyordu. Suriye'deki gelişmeleri sadece Esad gitti Kolani geldi diye okursak bunu görme şansımız yoktu.
Başkan Erdoğan, Putin'in elini sıkarken bile Moskova'nın küresel iddialarından uzaklaşmasını sağlıyordu. Türkiye, Washington-Londra arasındaki dengeye büyük katkı veriyor, küresel ölçekte kimsenin yapamadığını yapıyordu. Rusya ezilen, geri çekilen, gücünü kaybeden, dostlarına söz veremeyen, verse de tutamayan bir devlet statüsüne geriliyordu. Türkiye Libya'dan omuz atıyor, Moskova sallanıyordu. Hafter'in durdurulması ilk roundtu. Orta Asya'da maçın devamı çok mümkün. Buna Putin'in Rusya'sı karar verecekti. Ya küresel rolüne razı olacak, tansiyon düşecek ya da sınırları çevrilecek, erimeye devam edecekti. Putin'in tasfiyesi de alacağı kararla ilgiliydi. Suriye bir son değil başlangıçtı. Konuşulmasa da pek üzerine gidilmese de Türkiye, Rusya gibi bir oyuncuyu yani İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dengenin bir diğer tarafını temsil eden gücü saha dışına itiyordu. Böylesine büyük bir sonuç alan, Anglo-Sakson ittifakına muazzam güç katan Türkiye'nin YPG meselesinde, HTŞ meselesinde ya da Orta Doğu'da zorlanma ihtimali var mı? Elbette yok. Tarihin doğru tarafında yer aldı ki açıklaması tüm olanları, olacakları en iyi anlatan cümleydi.